Akkapı'da kapalı semt pazarında pazarımızı kuracağız ya. Pazarımızı kurduk. Zabıtalar geldi. Yalnız arkadaşlar bizim için hiç önemli değil. Ben pazartesi Belediye Seyhan Belediye Başkanı Akif Akay'ın yanına gideceğim. Kendisinden de bizzat rica edeceğim. Bize burada yer verecek. Temiz bir yer belirleyecek. Allah'ın izniyle eğer vermezse kendisi bilir.
Arkadaşlar.
Verirse de bizim oylarımız Akif Akay'a gidecek. Biliyorsunuz 7-8 ay sonra belediye başkanlığı seçimleri var.
Evet.
Ona göre belediye başkanları siz de gardınızı alın. Halkınıza hizmet yapın. Adana'ya bir kuş pazarı yapın. Bakın esnaf arkadaşlar burada. Bütün esnaf arkadaşları bekliyorum. Bugün beni satan yarın kendini satar esnaflar. Adam olun siz de. Gelin pazarınıza sahip çıkın. Bu kuş pazarını sizin için yapıyorum. Kendim için yapmıyorum kardeşim. Hepiniz benden konum isteyin. Arayın beni. Ben size konum atayım. Yürekli esnaflar gelsin.
Azeri destekleyin arkadaşlar. Destekleyin.
Arkadaşlar Adana'nın vazgeçilmez biliyorsunuz kuşçuluğu var. Yani bu önümüzdeki seçimlerde bu Adana'daki bütün kuşçuların oyunu istiyorsa buradan Akif Akay'a sesleniyoruz. Zeydan Kanal'a başkanımıza sesleniyoruz. Geçen seçimde de ona destek verdik. Onlardan bu vatandaşa yardımcı olsunlar, pazarlarını kursunlar veya izin versinler. Ne gerekiyorsa önümüzdeki hafta içerisinde bugünün tarihi itibariyle Azer kardeşimiz Seyhan Belediyesi'ne başvuracak, kendileriyle görüşecek. Akif Akay'dan randevu almaya çalışacak. Ya bununla alakalı da ondan bize yardımcı olmasını istiyoruz. Aksi takdirde bu yardımcı olmadığı takdirde oy kaybına uğrayacak. Bakın Adana'da 1 milyon üstünde kuşçu var. Yani bilin Yani.
Bu kadar basit ya.
Bu her haneye, her vatandaşa yansıyacak.
Bütün esnaflar da gelsin arkadaşlar.
Bütün kuşçuları kendine düşman etme başkan.
Başkan kuşçuları kendine düşman etme. 1 milyon kuşçu var. 1 milyon kuşçunun da en az dörder beşer tane ailesi varsa eder sana 5-6 milyon. Yani Adana'nın komplesi kuşçudur. Oylarımızı istiyorsan bize burada Seyhan'da, Akkapı'da güzel bir pazar yapacaksın. Bütün esnafları da buraya bekliyoruz. Kapat. Kapat.